Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Sabah sabah nelere maruz kaldık gördünüz değil mi? Namjoon Bey Instagram'da Büyük Kore çekimlerinden paylaştı yine. Ulan yeter artık ya, bu çekimler ultra nefes kesici olmuş. Üst üste atıp durmayın ya. Bir bırakın da sindirelim önce, değil mi? Neyse ki aktif olduğun için kızmayacağım sana. Çok korkuttun bizi. Sonra herhalde insafa geldi, minnoş fotoğraflar attı. Son fotoğrafa bir gittim, uyuyan minik bir civciv. Amerika'ya giderken Incheon Havalimanı'nın bekleme salonunda çekmişler bunu. İyi ki de çekmiş. Zaten seviyor üyeleri uyurken çekmeyi. Melek gibi oldukları için o da dayanamıyorsa artık. Zaten görünce yumuş yumuş oldum hemen anında. Bu çocuğun tuhaf bir etkisi var üstümde. Seksi davranmaya çalışsa bile bana bebek gibi geliyor. Mıncırmak istiyorum. Ellerinin minnoşluğunu ve uyurken bile maske takmasını nasıl açıklasam bilemiyorum. Açıkçası o uyurken saçlarını okşamak istedim. Diyorum ya hep konu Bangtan oldu mu bizim beyinler aynı çalışıyor diye. Army'nin biri bu videoyu yapmış. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Namjoon paylaştığı bu postun altına artık paylaşacak başka fotoğrafım yok diye yazdı. Arşiv kralı Hobi de hemen gelip, ki malum çocukların hesaplarında yatıp kalkıyor biliyorsunuz. Bende Namjoon'un resmi var dedi. Vallahi bu emojinin anlamını bilseydim korkardım. Ama hiç aklıma gelmedi ki bu fotoğrafı atacak. Telefon elimden düştü desem inanır mısınız bana? İnanırsınız tabii. Birçoğumuz da aynı etkiyi yaratmıştır. Sonra sen Namjoon kalk bunu kendi hikayende paylaş. Komik mi yani şimdi bu? Resmen ortaya bir bomba atıp kaçtılar. Herkes Leyla gibi gezmeye başladı sabah sabah ortada. Nereye baksan kaslı atletli Namjoon. Fotoğrafa bakınca hey yavrum hey, analar neler doğuruyor. Aynı zamanda yaşıyorsun da bir kere dokunamıyorsun diyerek hayıflanıyorsunuz ister istemez. Gelin birlik olalım da Haybe'ye spor salonlarını kapatması için baskı yapalım. Nedir canım bu? İnsanın üstüne de bu kadar gelinmez ki. Kollarındaki ağrı bantları da ilk başta dövme gibi gözüküyor zaten, iyice başım dönüyor. Bizi işkence etmeye görev haline getirmişler resmen. Bugün biriciğimiz, bebek ayımızın doğum günü. Sordum ya size topluluktan kim kutlayacak önce diye. Vallahi aklımda hiç Jimin yoktu. Hobiden başkasını düşünmemiştim ilk kutlama konusunda. Malum üyeleri stalklayıp duruyor ya. Meğersem ruh eşini çok özlemiş. Belliydi karantinaya girerken Taeyeon da hasretinden ruh eşini paylaşmıştı Instagram'ında. Ama vallahi bildirimi görünce şöyle bir kala kaldım. Attığı fotoğrafın şirinliğini gözüm görmüyor ki. My love yazıyor orada. Bildiğiniz aşkım. Sonunda da iyi ki doğdum bro demiş. Ama ben o aşkımda kaldım. Bu kadar güzel sevmeyin oğlum birbirinizi, kıskanıyorum da. Army bunun şokunu yaşarken gündem yapmaz mı? Yapar, durur mu hiç? My love gündem oldu hemencecik. Biz daha bunu sindiremeden Namjoon da aynı şekilde tweet atmasın mı? Bizimle dalga geçiyorlar, ayarlarım iyice bozuldu. Ya bu minimoni arasında bir espri ya da Namjoon Jimin'in yazdıklarıyla gündem olmasına gönderme yaptı. Of çok merak ediyorum ya, hep böyle yapıyorlar, bıktım bu çocuklardan ben.
Gerçi Bangtan üyeleriyle evleneceğini söyleyen Taeyong'un karşılık bulması da çok olası. Şimdiden iki talibi var. Yoongi de Twitter'dan doğum gününü kutlarım Taeyeon'a. Karantinada olduğum için yalnızca kalbimi gönderiyorum yazdı. Senin kalbini yerim ben. Umudum Hobi mi? Ben ilk onu bekliyordum. Beni yalancı çıkarsa da kendini affettirmeyi bilir. O önce Instagram'dan bunu paylaştı ve Weverse'e gelip işim bittikten sonra Twitter'da Taeyeon'umuzun fotoğraflarını yayınlayacağım. Yedek galerime bakmak milyon yılımı alacak yazdı. Ne işin var acaba bu saatte, hala stüdyodasın değil mi? Ama hazır olun. Hobi paylaşıma bir başladı mı durmaz. Malum arşiv çok geniş. Bugün Namjoon'un fotoğrafını attığı gibi şok etmez yine umarım. Gece gece hastaneye gitmeyelim sonra. O değil de örümcek ağ kaplayan Twitter hesabından tekrar bildirim almak bir tuhaf hissettirdi bana. Taeyong'un bugün için mesajı şöyle. Army'ye. Bugün Taeyong'un günü. Lütfen sevdiğiniz caz şarkılarının adını söyleyin. Bu şirketin yayınladığı, Taeyong'un yazdığı bir not. Dilerseniz Weverse'den sevdiğiniz caz şarkıları ve ona güzel mesajları yazabilirsiniz. Doğum günleri en sevdiğim zamanlar. Biri ifşa atar, öbürü kur yapar, bir diğeri över de över. Oturdum gelişmeleri aynen şöyle takip ediyorum. Siz de takipte kalın canlarım. Sizi morluyorum.